Sıradaki.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Oha.
Oha. Ne oluyor lan?
Sen ne yaptın amına koyayım?
Lan solda Reyna.
Allah razı olsun.
Tavanda değil.
Bir düşman kaldı.
Evet.
Helal mi?
Muhteşemim.
Duvardan kurşun mu geçiyormuş ya?
Neredesin?
Adamın kafası.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ara ve
Double door yönüyor hepsi.
Dolduruyorum.
Gördünüz mü lan?
Çok iyi.
Dolduruyorum. Dikkat dikkat. Tam kafadan.
Ne oldu?
Adam
Hazır ve nazır.
Görevin daha bitmedi. Yine ait oldu. Spike bende.
Döndüm, geri döndüm hayata.
Neler oluyor hayırdır?
Bir düşman kaldı.
OP boşa gitti ya.
Oh sik.
Kim daha güçlüymüş gördük.
Yerden OP alsana kanki.
Oğlum no scope falan.
Arkanda.
Son 30 saniye. Görüş kısıtlanıyor. Spike bende.
Amına koyayım ne vurdum no scope.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı satayım, göremedim adamı. Yukarıda kalan gibi. Oy.
Ayıpsın aga, ayıpsın.
Koştu.
Yok oluşa karşı sağ kaldım. Bunlar mı beni alt edecek?